Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Yusufeli'nde sular altında kalan yerler için yeni yerleşim yerleri inşa edilmişti. Bunları da elimizden geldiğince sizlere aktarmaya devam ettik. Baraj sürecinde birçok videoyu paylaştık ve ileriki zamanlarda da eski ve yeni karşılaştırmalarını yapacağımızı söylemiştik. Şimdi tabii artık yeni yerleşim yerleri yavaş yavaş oturmaya başladı. Bu videomuzda da Peterek'te sular altında kalan yerleri ve bu yerler yerine inşa edilen yeni yerleşkeyi göstermek istiyorum. İlk olarak Maraş Mahallesi'nden başlayayım. Maraş Mahallesi artık tamamen sular altında kaldı ve yine aşama aşama sular altında kaldığı görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Çoruh Vadisi boyunca tabii birçok tarım arazisi de yaygındı. Fakat artık buraların baraj sularıyla dolmasıyla beraber Yusufeli'nde önemli tarım arazileri sular altında kalmış oldu. Baktığımız zaman Maraş Mahallesi'nin ilerisinde Söllek diye tabir edilen yine tarım arazileriyle meşhur diyebiliriz Yusufeli için bir alan vardı. Orası da baraj sularının gittiği son nokta olarak sular altında kalmış oldu. Bu bölgeler aslında suların çekilmesiyle, yani elektrik üretimine geçilmesiyle tekrardan gün yüzüne çıkabiliyor. Çünkü dediğim gibi barajın son noktaları olduğu için Maraş Mahallesi'ni suyun çekildiği zaman görülmesi sağlanabiliyor. Fakat diğer daha derinde olan yerleşkeler gün yüzüne çıkamıyor. Şöyle zaten Maraş Mahallesi'nin sular altında kalmadan hemen önceki görüntülerini de izliyoruz ve insanlar binalarını tabii terk etmişler. Alabilecekleri işte sacdır, ne bileyim içindeki eşyalardır, ahşaptır. Bunları boşaltarak buraları terk ettiler. Zaten o süreçleri de hep beraber yine kanalımızda izlemiştik. Belki eski videoları izlemek isteyen arkadaşlarımız vardır. Hani buraları sular altında kalmadan önceki haliyle izlemek isteyenler, onlar da kanalımızın içerisindeki videolarımızdan bu görüntüleri izleyebilir. Şöyle burası da yine Peterek Meydanı'nın görüntüsü. Burada da suların artık yavaş yavaş meydanı aldığını görebiliyoruz ve caminin minaresinin de artık sulara gömüldüğünü çok net bir şekilde görebiliyoruz. Buraların en büyük önemli özelliği diye söyleyebileceğim bir şey varsa o da tarım. Hani Yusufeli'ne bakacak olursak zaten mikro klima bir alan ve zeytin üretimi açısından önemli bir yere sahipti. Baraj dolayısıyla da tabii birçok zeytin ağacı da kesilmiş oldu. Fakat yine Yusufeli halkı geçimini sağlayabilmek adına veya işte alışkanlıklarını unutmamak adına tarımla uğraşmak zorunda diyelim. Ve şimdi de işte yeni yerleşkeyi görebiliyoruz. Daha net bir şekilde eski ve yeni ayrımını yapabiliriz. Yine sizlerin o değerli yorumlarını bekliyorum. Şöyle ki siz orada yaşayan, yani farz edelim ki Maraş mahallesinde yaşayan veya Peterek meydanda yaşayan bir vatandaşın yerine kendinizi koyun. Sizin yaşamak istediğiniz yer hangisi olurdu? Yani baraj suları gelmeden önceki yerleşkede mi yaşamak isterdiniz? Yoksa baraj sonrası inşa edilen bu yerleşkede mi yaşamak isterdiniz? Bunu da yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Veya bu çevre için, yani bu yerleşke için ne gibi projeler düşünülebilir? Bunları da tabii yine yazabilirsiniz. Veya merak ettiğiniz konular, işte durumlar vardır belki. Bunlara dair de sorularınızı sorarsanız elimden geldiğince yine yanıtlamaya çalışırım. Tabii şöyle, bu yerleşkenin en önemli özelliklerinden biri de hemen yanı başında kalenin olması. Zaten şu anda baraj manzarasını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü önceki videolarımda da söylemiştim, baraj şu anda tamamen dolu bir şekilde karşımıza çıkıyor ve hemen yerleşkenin önünde de tarihi bir kale var. Yani burası diğer yerleşkelere göre çok daha avantajlı diyebiliriz. Hem baraj manzaralı hem de kale manzaralı. Böyle bir yerleşke inşa edildi. Fakat şu anda en büyük eksikliklerinden birisi de tarım arazisi. İster istemez burası bir köy ve vatandaşlar da tabii köyde bir şeylerle meşgul olmak zorundalar. Köyler için tarım ve hayvancılık olmazsa olmaz bir durum tabii ki de. İnşallah ileriki zamanlarda bu tarz çalışmalarda yapılarak yine vatandaşın alışılmış geleneklerinin devam ettirilmesi sağlanır. Çünkü buradaki yaşayan vatandaşların birçoğu eski yerleşim yerlerinde hayvancılık yapıyordu, yine tarım yapıyordu. Hani hayvan olmayanlar bile en azından bağ bahçelerde uğraşıyorlardı ve kendine yetebilecek kadar ürün çıkarıyordu diyebiliriz. Şöyle Peterek köyü de, yani ana merkezi hemen gösterdiğim o karşı tarafta. Orası tabi sular altında kalmadı fakat Peterek'te Maraş Mahallesi ve Meydan, Peterek Meydan diye isimlendirilen bölge, yani şu anda gördüğümüz bölge sular altında kaldı ve bu sular altında kalan yer içinde hemen yine yakın bir yerde yeni bir yerleşim yeri inşa edildi. Tabi burası daha önce böyle yamaçlık bir alandı ve iş makineleriyle tabi uzun uğraşlar sonucunda vatandaşların yaşayabilmeleri için bir alan oluşturuldu. Aslında dediğim gibi gerçekten manzara olarak çok güzel bir konuma sahip. Hani Buradaki yaşayan vatandaşlar diğer yerleşim yerlerine göre biraz daha şanslı olabilir. İleriki zamanlarda da tabii belki tarım alanları açıldığı zaman şu ön tarafta o geniş arazinin aslında tarım arazisi olabileceğini düşünüyordum. Fakat herhangi bir çalışma bir senedir görülmedi. Öyle bırakılmış. Belki de hani baraja yakın diye set gibi düşünülmüş olabilir. Tabii ileriye doğru ne tür çalışmalar olacak, bunların da takipçisi olmaya devam edeceğiz. Belki hani balıkçılık vesaire gibi şeyler bu köyde de yayılabilir. Yine tabii konumuna bağlı olarak, çünkü tarihi bir yapının da hemen yanı başında, turizm de çok ilerleyebilir. Bunun tabii zaman gösterecek. İleriki süreçlerde de elimizden geldiğince sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Videomun burada sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerin o değerli yorumlarını bekliyorum. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.